Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar. Zaten Zula geçmişimiz var. Bu yüzden hiç zorlanmayacağımı düşünüyorum. Çünkü Zula'da bayağı iyiydim ben.
Uyumayın.
Bayağı bayağı hatta.
Daha işimiz var.
Ve bu yüzden Valorant ne ki diyorum. Yani kısacası. Valorant'ta da güzel şeyler yapacağım yani. Bir dakika, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hop, buradalar. Rush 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 rush.
Çok biliyorsun amına koy.
Almışlar, B'ye gidiyorlar. Hadi Zeyna, Zula'dasın şu an. Zula'dasın.
Dolduruyorum.
Sağda.
Senin kafanı sikeyim.
Lan!
Oğlum canım az zaten, bir sal beni Reyna, bak kafa atacağım şimdi, kafa göz alacağım.
Bak nasıl, bak rush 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 rush. Sağınızı kontrol edin oğlum. Var mısın? Aa, buradalar, hepsi burada, hepsi burada. Kaç kaç, ananı satayım. Ananı, la pink var, pink var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abim pink var ya, pink var ya.
Lan beni! Lan beni!
Piç buraya alalım. Hafif kalkanı al. Duman halı sahası yeter. Tamam, 650 kaldı zaten. Şimdi siz buradan. Bunlar da buradan.
Duman indi.
Hop.
Bittiler.
Şunu indirelim aşağı.
Arkadan sanki birimize...
Dolduruyorum.
Orospu. Tövbe, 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 tövbe. Ben daha adayım artık, tamam. Tamam tamam. Ama zor olduğunu düşünüyorum ama. Tamam mı bak. Hop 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 hop.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Duman atıyorum.
Bomba dostum yolda.
Duman atıyorum.
Seni
Dolduruyorum.
Oha oha oha. Ne oğlum, canım 36.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yavaş oğlum, ne rush'ı bu?
Ne oluyor lan?
Tamam. Şunu şöyle yap. Şunları şöyle yap. Hatta şöyle de yapalım.
Duman al.
Senin kafanı sikeyim.
Oha.
Spike B'de düştü.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum!
Ya. Aldık bu maçı, tamam. Daha doğrusu aldılar. Aldık ne anasını satayım. Sanki bir yardımımız konuştu. 3 asist yapmışım sadece.
Biz bitmeden bu savaş bitmez.
Aynen. Şimdi gençler, bak hemen hafif kalkan. Ah, ananı satayım ya. Al, al ya. Al, oynamayalım anasını satayım. Oha oğlum, ne oluyor? Takım döküldü.
Kaçış yok.
Ananı satayım.
Yük kalmadı.
Lan kaldık burada.
Dibine.
Sen bildiğin malsın.
Ananı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ne yapayım ben ya? Ne yapayım ben ya? Ne yapayım ya?
Bir git amına koyayım.
Biri var mı burada? Hadi. Ananı
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Hasbinallah, hasbinallah, ben niye böyle oynuyorum oğlum ya? Sadece bunu nasıl sıkacağım, yok. Valla daha fazla var ya. Tamam lan artık başlıyorum oğlum.
I feel nauseous, believe me.
Tamam mı? Zeynep kendine kendine gel. Tamam mı?
Never had a lot of shit come easy.
Artık eski FPS oyuncularına dön.
Had to work hard, struggle just to be me.
Eskiden Zula'yı nasıl oynuyorsan bunu da böyle oyna.
Had to rise up just so they could
Hiçbir fark yok.
Duman atıyorum.
see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Dikkat dikkat.
But the only thing in life that has meaning are
Mal. Mal. Orada en iyi oynayan kim lan?
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
14 13. Tamam 61 kanda alsak zaten hiçbir sıkıntı yok diye düşünüyorum.
Var mı bana alan?
Götür beni iyi vuruyor. Ha ultim açılmış lan. Ultiyi şimdi fark ettim. Tamam.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Şimdi var ya öyle bir şey yapacağım, öyle bir şey yapacağım ki. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum.
Duman altı.
Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor?
Oh be, bir kill aldım.
Spike B'de düştü.
Gerizekalı sıksana arkadan. Ben korktum ya. Oynayamadım. Aa yine ultim var lan. İyi güzel. Tamam. Zeyna kendine gel. Tamam mı? Kendine gel. Sen bu eli alacaksın. Şu an senin sayende bu takım bu oyunu kazanacak. Tamam mı? Bu eli. En azından bu el için bir daha koyalım.
Seni buldum.
Ölmeyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen salaksın.
Oğlum nasıl ölmüyorum? Nasıl sıfır hasar verdim lan? Amına kodumun. Tövbe tövbe. Nişanga adamın içinde.
Kameram bozuldu.
İçinde.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Oynayacaksınız bu oyunu.
Av başladı.
Gökte ne var?
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak.
Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Hah, para bitti.
Duman indi.
Gözlerini kapatalım.
La dur dur.
Tamam. Kaçış yok.
Var. Oha ne yapıyor oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadan. <laughs> Çıldıracağım, çıldıracağım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hah. Sadece hafif kalkan alıyorum, tamam mı? Biz malız ya. Öyle. Yo ben mal değilim, ben kendimi niye mal gibi görüyorum oğlum? Hiçbir yere bir şey atmayacağım. Oğlum herkes ortaya çıktı.
Biri işaretlendi.
Spike düştü.
Spike bende.
Spike'ı bana niye veriyorsunuz?
Dolduruyorum.
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler.
Oğlum öleceğim. Gerizekalı.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Malız. Ben de kabul ediyorum.
Son sayı.
Teslim olmam ben.
Bakın da 3-5 bir şey öğrenin.
Hayır. Ben teslim olmam.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yine Eko. Yine Eko dayı. Tamam mı? Ekonomik olarak takılacağım.
Duman atıyorum.
Ne yapıyor lan bu herif?
Hadi. Oğlum biri geliyor.
Dolduruyorum.
Rahat asker.
Bir düşman kaldı.
Aa aldık lan.
Helal lan. Helal lan sana.
Kim Prime açtı? Ha?
Bari bana ver.
Umarım benim hakkımda da iyi şeyler düşünüyorsunuz. Şimdi Wanda. Aslında piç türü alacaktım. Geri zekalı. Dur al. Hop.
Nerede?
Duman indi.
Üçü işaret yakala. Dolduruyorum.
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 Dibine.
Ağzına sıçtım, bakma oraya.
Spike.
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Siz öldürün ya.
Zavallının tek.
Aa ne güzel. Tamam tamam, maçı çevirmeye başladık. Takım kalkıyor ya.
Bana yürüyünce kaçışacaklar.
Takım artık diyor ki siz kimsiniz oğlum?
Seni tek tek av.
Kimsin lan sen dana? He? Ne alakası?
Tamam bu maç alıyoruz, tamam mı? Takımın doğuşu.
Duman indi.
Ölme.
Spike B'de düştü.
Ne yapıyor lan bu herif?
Oha aman koyayım.
Spike.
Birini buldum. Patrick! Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Arkam. Ne oluyor? Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi sen nane yemedin mi?